Elifciğim, zeytinyağlı güzel bir pırasa yemeğine ne dersin? Hmm, içine havuç da koyar annen. Bayıla bayıla yersin. Ee, üzerine de birazcık limon sıkabilirsin. Ay benim bile ağzım sulandı. Hmm, ay öyle bir anlattın ki iştahlı iştahlı. Benim de canım çekti yani pırasa. Elifciğim, sana bir şey soracağım canım. Aa, sor tabii karnabahar. Evinizde kaşar peyniri varsa kesinlikle beni seçmelisin. Fırında kaşar peynirli şöyle güzel bir karnabahar yemeğine bayılacaksın canım. Bütün çocuklar bu yemeğe bayılıyor. Ha evet evet, annem geçenlerde yapmıştı. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Hmm, şey beşamel soslu değil mi karnabahar? Evet canım, beşamel soslu. Hmm, bayılacaksın. Bence beni seçmelisin. Diğer sebzelerin hepsini unutmalısın. Bence beni seçmelisin Elif. Çünkü benim çok güzel dolmalarım olur. Ya içime böyle güzel güzel pirinçli, kıymalı, domatesli, şöyle soğanlı güzel bir iç yapar anne. Ve içimi doldurur. Hmm, mis gibi de pişirir. Yersin. Hem faydalı hem lezzetli. Ne dersin Elif? Ee, şey, ay ağzım sulandı. Seni de çok severim. Hmm, ne yapsak ki? Aklıma bir şey geldi. Hiçbirinizi kırmayacağım arkadaşlar. İlk olarak beni seç diyen sebzeyi, yani kabağı seçiyorum. İkinci olarak beni seç diyen sebze pırasaydı. Pırasayı da anneme yarın yapmasını söyleyeceğim. Üçüncü olarak beni seç diyen sebze ise karnabahardı. Onu da ondan sonraki gün yapmasını isteyeceğim. Ee, şey, biber, kusura bakma, en sona sen kaldın ama hiç merak etme. Seni de annem yapacak ve yiyeceğim. Senin vitaminlerini de almış olacağım. <laughs> Bence adaletli oldu. Kesinlikle. O zaman ben anneme gideyim söyleyeyim seçimimi. Ama önce beni seç diyen bendim. Neyse neyse, yemekten sonra da beni yer Elif. Elif'in seçim yapmasını bekliyorum babacığım. Sebzelerle konuşmaya daldıysa birazcık gecikebilirsin kızım. <laughs> Yani sonuçta Elif hayal dünyası gelişmiş bir kız. Anneciğim, dedeciğim, seçimimi yaptım. Sebzelerle birazcık konuştuk da hepsi birbirinden lezzetli yemekler olacaklarmış. E şey, ben de bugün beni ilk olarak seç diyen sebze olan kabağı seçtim. İkinci olarak, yani yarın da Pırasa yemeği yapar mısın anne? Ya haksızlık olsun istemiyorum da belli bir sıraya koyduk da sebzeleri.
<laughs> Ben demiştim kızım, bayağı bir konuşmaya dalmış Elif kızım. Ee, şey, peki kızım peki. Bugün kabağı yaparım, yarın da pırasayı yaparım. Diğer günlerde de hangi sebzeyi istiyorsan onu yaparım. Yeter ki sebze ye. <laughs> Tamam anneciğim, zaten çok seviyorum onların hepsini. <laughs>